Merhaba arkadaşlar, bir videonun daha bir videoda daha beraberiz diyemiyorum ki. Ee, bugün Roblox'ta Wipeout oynuyoruz. Evet, televizyonlarda çıkıyordu ama artık çıkmıyor. Neden onu da bilmiyorum. Ee, Wipeout bilen biliyordur herkes. Yarışma. Yarışma yani. Evet. Gerçi kolay lan. Çok mu zor ki? Biraz da yanlış yapmışlar yani. Gerçi Wipeout böyle bir şey değil. Yine tek oynuyorum millet. Lan. Beyler oyunda lag var ya. Evet. Oyunda lag var. Oo, oo. Oy. Bunlar şey mi lan? Lag zannettim onları ya. Gerçekten lag var ya. Neden böyle oluyor ki? İnternetten dolayı ya. Bizim internet kafayı yiyor. Bizim internet tamam. Bizim internet kafayı yiyor, kafayı yani. İyi de ben oraya nasıl zıplayacağım? Abi internet çok yavaş ya. Şöyle zıplayacağım. Oha. <laughs> Onlar zıpladı, ben hala burada. Oha. Hadi hadi bir daha, bir daha, bir daha. Oha. Hadi hadi hadi. Hadi be hadi. Öldü öldüm öldüm öldüm. Lan oha. <laughs> Çok garip ya. Come on, come on baby, come on, come on baby. Sıkıldım ya. Üf, nedense böyle oluyor, ben de anlamıyorum ki gençler ya. Bu internetten mi? Bu, bu sefer olacak. Abi yeter ama. Abi şu topları geçemiyorum. Millet beni geçti la, ben beşteyim, onlar sekize geçmiş. O şerefsizler. Biraz zıplayacağım. Biraz daha. Biraz daha. Lan! Abi mikrofonla uğraşayım derken şey yaptım. Öldük. Güzel değil. Sevmedim ya. Sevmedim. Ha bu arada videonun başında söyleyeyim. Daha fazla Roblox videosu istiyorsanız abone olarak abone olabilirseniz beni sevindirirseniz sevindirirseniz konuşamıyorum ya. Neyse. Şu şunları geçsem içime rahatlık girecek. Şöyle serinlik girecek içime. Oruç tutuyorum bir de ya.
Korktuk ana. Abi hadi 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 hadi. Bununla game mode olsa kolaylıkla geçilir. Bununla game mode yok. Minecraft değil çünkü. Bu Roblox. Ay anasını satayım ya. Oraya nasıl geçemiyorum ya? Anasının. Ya hadi hadi. Ya amına koyayım, nasıl geçemiyorum? Amına koyayım sizin ya. Ha ben anladım, dur. Amına kodum. Abi ya. Oh, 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 oh. İstanbul'da. Amına kodum. Yeter oğlum, yeter lan. Yeminle sinir geçeceğim he. Ya Wipeout dedik. Anasının amı çıktı. Ya zıplayacak zannettim ya. Oha, şurada doğuyordum. Oh kıza bak, geçmiş anasını satayım. Adamlar otuz yediye geçmiş. Ben hala beşteyim anasını. Hadi hadi hadi. Hay amına. Abi yeter, yemin ederim yeter. Çıkacağım şimdi oyundan. Sinir basıyor. Ananı satayım, ananı satayım. Hadi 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 hadi. Hadi. Oh adamsın, adamın dibisin sen. Sen adam değilsin oğlum. Tamam adamsın. Bak şimdi nasıl geçtik. Vaa. Geçtik de şu ikisi adam. Şu da adam değil ya bu. Adam değil. Evet şunu bıttık bıttık. Buralar kolaymış. <clears throat> Ya uzun zamandır Roblox çekmiyorum ya. Aa yumruk duvarı. Lak onanı. Düşme, düşmeyeceğim, düşmeyeceğim, düşmeyeceğim. Benim değil mi düşmeyeceğim. Oh da düşmedim. Ha. Özenti olmuş şu, şu vermeyeceğim, vermeyeceğim. Şu karıya özenti olmuş lan.
Bu ne ya? No, oh, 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 C J. Oh, tamam, sakin ol. Sakin ol dostum. Şimdi bence bu yol baya bir saçma olmuş ya. Ne yapıyorsunuz kardeşim ya? Hop hop, merhaba. on ikiye geçtik. Oh. Ananı. Aslında oyunu oynadıkça lagı fazladan gitmeye başlıyor. Hadi hadi. Heh. Buraya da dostum. Bu M C S G e, benim premium hesapta banlı. Banladım, banladılar beni. Beni banladılar anne, anne beni banladılar. Çilekto. Bu ne lan? Bu ne lan? Ananı satayım. Oh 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 oh, sağ olasın. Adamın dibisin. Ay. Ya galiba ona demeyecektik ya. otuz yedi bölüm arkadaşlar yani. Hop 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 hop. Kolay. Bu ne? Ay. Abi Wipeout iyi bilmiyorum ki. Oh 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 no no no. Um. Benim oynadığım Wipeout da böyle değildi. Çok kolaydı. Zorlaştırmışlar anasını satayım ya. Ananı ananı ananı. Oh. Ne lan? Abi ciddi misin ya? <laughs> Bu ne? Şöyle geçeceğiz. Ya bunu tabii ki biliyorum ya. Roblox'u uzun zamandır oynuyorum yani. Arada oynamıyorum. Oynuyorum, oynamıyorum. Ay, amına koydum. Ananı sikeyim. Mübarek günde beni küfür ettiriyor ya. Yahu tövbe ya tövbe.
Ya kardeşim beni küfür ettirmeyin. Biz Türk'üz, tamam mı? Sizin gibi İngilizce İngilizce konuşmuyoruz. Biz İngiliz değiliz ya. Biz Amerika Amerikan değiliz ya. Amerika Amerika Ay amına koyayım diyemiyoruz ya. Ha bu arada beyler, hanımlar, benimle oynamak isteyen söylesin, çekinmesin yorumlara. Ya bir tane YouTube'cu gördüm. Oyun oynuyoruz diye bir YouTube gördüm. Adam Roblox çekiyor. Diyor, siz diyorsunuz gel beraber oynayalım abi, gel, başka Roblox oyuncusu yok bu dünyada. Anasını satayım, başka Roblox oyuncusu yok sanki bu oyunda. Şu an ben ne oynuyorum sizce? Abi sinir ediyor ya. Ya of. Ay. Böyle Wipeout'u var ya. Çok zorla zorlaştırmış. Ananı sikeyim ya. Ananı sikeyim. Ya abi ya. Çok sinir oluyorum ya. Böyle geçemediğim bir şeye sinir oluyorum. Yalnız tek Roblox'la Minecraft çekmeyeceğim ha, söyleyeyim size. Başka şeyler çekebilirim. Yani alta yazın işte. Ne çekeceğim, ne çekmeyeceğim. Mod mesela Minecraft'ta mod yükleyebilirim. Evet. Hop hop. Şeytan diyor ki var ya şu bilgisayar kır. Camdan aşağı at. Ha. En sinir şey de bu. Wipeout'ta. Ananı. Wipeout'ta en sinirci bu yani beyler yani. Ee, şeydi bunun adı. Fare kaç mıydı? Böyle bir oyun ve sinir oluyorum. Oo geçtim lan. Abi ya. Sıkıldım yemin ederim ya.
Esneme tutuyor sürekli yahu. Bakayım neler varmış. Bir dakika bakacağım. Wipeout V I P ise Ninja Playing Python. Water balon. Water balonu niye koyuyorsunuz ya? Biz burada terliyoruz. Biz burada üşürüz ya. Niye koyuyorsunuz ya? Biz üşüyoruz kardeşim burada. Şimdi diyecekler sen nerede oturuyorsun? Nerede yaşıyorsun? Antarktika'da oturuyorum amına koyayım. Penguenlerle dostum. Ay amına koyayım senin gibi Wipeout'un da anasını sikeyim ya. Küfrettiriyor ya. Ah nasıl geçeyim anasını satayım, nasıl geçeceğim? Tövbe yarabbim, tövbe yarabbim. Amına koyayım nasıl diyeyim o zaman? Nasıl geçeyim ben oradan? Değmezsem anasını sikeyim ben öyle. Uyu bunu yapımcısını sikeceğim. Tövbe yarabbim ya. Ne oldu lan benim sikine? Aa, Pikachu. Geçtim. Abla bir çek. Abla sen öldürürüm abla. Öyle ölürsün inşallah. Va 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 vaka vaka e e. Aman. Ay ağzına edeyim ya. Bu oyundan da nefret ediyorum anasını. Tavşan kaç mıydı neydi bunun oyunların ismi? Allah! Allah abi! Abla vurma abla! Tamam geçtik. Sorun yoktur. Ya. Abi öldüreceğim ya. Abi kendimi boğacağım. Abi. Abi. Tam otuz yedi tane bölüm var. Ve ben otuzun otuzundayım ya. Hadi ya. Of. Kardeşim ilk ben geçeyim. Sen geçemezsin zaten buraları. Ananı ananı amına koyayım. Tövbe tövbe. Ya biliyorum. Küfür ettiğimi biliyorum. Ama neden? Suç oyunda. Bu parkurun anladınız ya, anladınız. Oo abi. Abi Allah razı olsun ya. Bir saattir geçmek. Ananı siktim çocuğu. Sen amına dağın taşını siktim sen. Orospu çocuğu. Senin yüzünden düştüm. Amına et. Tövbe yarabbim ya. Ya mal ya bu. Bu Amerikalılar bile yavşak yavşak.
Amına koyayım. Nasıl oyun yapıyorsunuz? Sikerim böyle oyunu amına koyayım. Aa, telefonum çalıyor. Neyse bakamam ya. Oh. Oh. Ah. Yeah. Yeah. Ananı. Ya hadi ya. Uf, yemin ederim ben. Ben bununla, bu oyunu oynadı, oynadıktan sonra ben bir daha asla oyun oynamam. Uf, adam ne biçim parkur yapıyor anasını. Ananı. otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz üç, otuz beş, otuz altı, otuz yedi. Tam üç tane parkur kaldı. üç parkuru da yapabilirsem adamım. Anneannem bağırıyor. Bir saat duyamadan ama. Ya fuck you, fuck you ya. Yemin ederim fuck you ya. Ya Türk de değil. Türk olsan hadi gel Skype'e gel amına koyayım. Oh yeah. Yes. Ya tamam, ben bundan sonra küfür etmezsem. Eğer bundan sonra küfür etmezsem arkadaşlar her videoda video çekeceğim. Eğer bir küfür ettiğimi görürseniz, bak bundan sonra başlıyor. Eğer bir küfür ettiğimi görürseniz gelin beni YouTube'a şikayet edin. Gelin kanal, kanalımı kapattırın yani. Ne bok yaptırıyorsanız yaptırın gençler. Yoksa sen çok küfür ettirin. Biraz daha küfür etme yoksa seni. Mesajlarda yazın hatta. Seni bilmem ne şikayet ettireceğim. Değil lan. Aslında bu benim kanalım değil. Tamam. Benim kanalım var. Ama kanalıma giremiyorum. O yüzden arkadaşlar bu kanalı açtık. üç kişilik. Anladınız? Hı.
Ya arkadaşlar artık yani videolarımı da izle, izleyin yani. İzleyen de yok ki videolar anasını. Tek ben izliyorum videoları. Başka izleyen yok. Bana ne? Ne yapıyor lan? Evet, bitirdim. Yeah. Aa, top buldum. Gidin lan. Aa, Türkiye. Türkiye şey. Tabii ki de alalım. Türkiye'ye saygısızlık yapmayın. Lan. Lan yürü la. Vallahi ben Türk Türkiye'mi istiyorum ya. Ah, Türkiye. Gerçekten Türkiye resmi yani rengi. Oha. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biliyorum. Oyun bitti. Bitti. Bu kadar da. Ee, bir bir e, diğerki videolarımız görüşmek üzere. Ya diyemiyorum arkadaş, ben niye diyorum. Her neyse arkadaşlar, bir videonun da son, sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olup sevinirsiniz. Ee, beni sevindirirsiniz. Ee, bu arada arkadaşlar e, videolar iki, bir günde iki kere gelecek. Ee, daha da gelmesini istiyorsanız lütfen abone olun, beni sevindirin. Evet, hoşça kalın.